Sizin kitaplarınızı okuyormuş diye haberler okudum. Hiçbir böyle bize birebir tanışma veya mesajlaşma oldu mu aranızda mektupla veya herhangi bir şeyle?
2-3 defa Aziz Bey'in ceza.
Sırra talip olmak lazım. Deryadaki damlayı görür de.
Kabul etmediğine, rüzgarların ve yağmurların kaçtığına, sen sarıldın ya dört elinle, Rabbim kulunum dedin ya, o Rab kulunu yalnız, çaresiz bırakmaz. Yeter ki inna lillahi.
İçtim şerbet niyetine, aşk için Bismillah dedim. Etme, etme.
Her birinizin bakışında, varlığında kendi çocukluğumu, kendimi gördüm. Çukurca'da olmaktan dolayı bugünleri nasip ettiğinden Rabbime şükrediyorum ve buna vesile olan başta Doğu Anadolu Kalkınma Ajansımız, Kaymakamımız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkanımız ve her biri sizin hayatınızda bir şems aydınlığı, bir Mevlana ümidi olan, sizin yüreklerinizi yoğuran, size sadece bilginin yolunu değil, hayatın, sevginin, başarının, insan olmanın yolunu da gösteren, yol ışıkları olan çok kıymetli idareci ve eğitimci arkadaşlarıma ve yürekleri vatan sevdalısı, okuma aşkıyla tutuşan siz kıymetli öğrencilerimize, hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Söylüyorum ben. Hakkari'ye 3 yıl önce geldim de Yüksekova Hakkari'ye. Çukurca'ya ilk kez geliyorum. Çukurca'nın bu kadar güzel, adeta Ege'nin veya Akdeniz'in bir kasabası gibi bir bitki örtüsüne ve güzelliğe ve tarihi dokuya sahip olduğunu başka yaz döneminde Yazı kampı için biz yazarlar kitap yazarken bir kamplara çekiliriz. Bir dağ başı, bir deniz kenarı, bir göl kenarı. Oralarda daha iyi düşünme ve oralarda kendimizi kitaba vermekte daha bir motivasyon yaşarız. Dünya ile ilişkimizi keseriz. Özellikle bizi etkileyen, aynı zamanda ruhumuzu da açan bir mekanın olması çok iyidir. Yani zannetmeyin ki yazarlar işte bir masaya oturuyor, kütüphaneye oturuyor, kitap orada yazıyor demeyin. Onlar böyle kendi ruhunu da şevklendirecek yerleri seçerler. Genellikle insanlarımız Akdeniz, Toroslar, Alanya, Ege, Foça, efendim Fethiye tarafını seçerler yazarlarımız veya Marmara'da bir yer. Bilincinde olun. Çukurca'ya gelip bu güzelliği bizzat gördüğüm için de buna vesile olanlara teşekkür ediyorum. Olacağız. Sizin gönül misafiriniz olduk. Bu videoyu seyrettiniz. Bu videodaki seyrettirmekteki amacım özellikle liseli öğrencilere hep bu videoyu seyrettiriyorum. Kendimi tanıtmak, reklamımı yapmak değil. Zaten bugüne kadar tanınacağımız kadar tanındık. Rabbime şükürler olsun. Geleceğimiz yere kadar geldik. Bir reklama, bir tanımaya ihtiyacım yok. Var. Birinci mesaj, örnek söyleyeyim. Birinci mesaj. Biz genellikle şöyle düşünürüz. Kitap okumak öğrencilik yıllarında olur ve kitabı meslek olarak sadece öğretmenler okur. Bir doktorun, bir siyasetçinin, yöneticinin, bir mühendisin, bir sporcunun, bir sanatçının kitap okumadığını düşünürüz ki bu video bunun yanlış olduğunu gösterdi. Futbolcusundan tutun da sanatçısına kadar bu ekranda gördüğünüz kişilerle bizim arkadaş olmamız veya tanışmamız yazdığımız kitapla, kitaplarımızı okudukları içindir. Bu bir. İki. Kitap okumanın yaşı yoktur. En sonda yaşlı, sakallı bir hacı amcayı gördünüz mü? Böyle nur yüzlü, beyaz. Elinde bir kitap tutuyordu. Kitap okumanın yaşı yoktur. Çünkü kitap okumak yaşa bağlı değildir. Kitap okumak vakte de bağlı değildir.